Hoş geldiniz. YouTube için ücretsizce anahtar kelime aratıp bulabileceğiniz bir uygulama. Buradan dil arıyorsunuz, ülkeyi filan. Misal şöyle. Örnek de vereyim sizin için. Evet. Ücretsiz, para ödemenize bile gerek yok. Evet, mesela Cem Yılmaz örneğine girelim. Evet, bu anahtar kelimeye girerek YouTube'da videolarınızı izlenmelerini arttırabilirsiniz. İstediğiniz içerikle ilgili yazıyorsunuz, anahtar kelime çıkıyor ve kanalınıza ekleyerek iyi izlenme kazanabiliyorsunuz. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.